Yumurta challenge.
<laughs> Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Serhan.
Ben Özgen, yine karşınızdayız.
Bugün ne yapıyoruz Özgen?
Bugün çikolatalı brownie yapacağız.
Çikolatalı brownie yapacağız. Kimsenin hayır diyemeyeceği bir şey. Brownie. Gerçekten çok pratik bir kek.
Biz bugün bir brownie yapalım dedik. Sizleri de bunun için e, oraya bekliyoruz.
Nereye?
Ekranın karşısına.
Ha. <laughs> Ve bugün brownie'mizi nasıl yapıyoruz?
Çikolatalarımızı kırmakla başlıyoruz.
Ne kadar çikolata kullanıyoruz? Mesela bu
iki yüz gram.
iki buçuk paket yapıyor bu seksen gramlık kare çikolatalardan. Bunları niye kırıyoruz? Çünkü
Mikrodalgada eriteceğiz. İçine pudra şekeri koyacağız.
mikrodalga yağ koyacağız.
Yağ koyacağız.
Sonra
Biraz eriteceğiz.
eriteceğiz.
Sonra hamurumuzu yapmaya başlayacağız.
Çikolatalarımızı kırdık mikrodalgaya atacağımız fırına ya da benmari usulü siz de eritebilirsiniz ocakta. Yağı koyuyorum. Ne kadar yağ? yüz elli gram bir margarin yağ kullandık. Pudra şekeri.
iki yüz elli gram kadar da pudra şekeri kullanıyoruz.
Evet.
Tarifimiz için yeterli olacak seviye budur.
Pudra şekerimizi de koyduk. Bunu hiçbir şey yapmadan böylece erimesi için mikroya yolluyorum ben. Evet, mikrodalgada çikolatamız, yağımız ve ne vardı?
Pudra şekerimiz eridi.
Pudra şekerimiz eridiler. Birbirleriyle şimdi karıştıracağız. Normalde bu bitter çikolatayla yapılıyor ama biz biraz daha hafif sevdiğimiz için değil mi? Sütlü çikolatalı yaptık.
Sütlü çikolatayla yaptık.
Siz bitter de yapabilirsiniz.
Şimdi iki adet yumurtamızı kırıyoruz.
İki yumurtamızı kırdık.
iki yumurtadan sonra altmış gram kadar ka- kakaomuz var. Bunu ekliyoruz.
Bir paket vanilya ekliyoruz. Onu da bunun içine koyayım.
altmış gram yani bir bardak kadar da unumuzu ekleyelim.
Eleyerek, bunları eleyerek elekten de geçirebilirsiniz.
Ne tozuttu be.
Oo, her yer tozuttu ha. Biraz dipten yapsana. <coughs> Ben şu an yedim. Brownie'yi yedim yani. Yapım aşamasında. Evet, biraz karıştırırken zor olabiliyor. Siz isterseniz küçük blender karıştırıcılarla da yapabilirsiniz ama biraz düşük ayarda yapın.
Aslında bunu silikon kalıpta yapmak lazım ama bizde bulunmadığı için bu boyutlarda bir silikon kalıp biz borcamın içerisinde kekimizi şekillendireceğiz.
Biraz yağlıyor muyuz dibini?
Dibini yağlıyoruz.
Yapışmasın diye mi?
Yapışmasın tabii ki de.
Yağladığımız tepsimiz yapışmaması için dibine un serpiştiriyoruz.
Neden? Yapışmaması için.
Yapışmaması için.
Evet. <laughs> Bu aralar havalar çok kötü ve etrafta mikroplar var. Fark ettiyseniz pek sesim çıkmıyor. Hastayım. Kendinize dikkat edin. Bol bol C vitamini falan filan yani alın.
Oldu galiba, onu dökelim istersen.
İyice biraz karıştırayım. Ağzımda böyle topak topak kakao, un, çarçurt parçaları gelmesin. Brownie'yi neyle süsleyeceğimiz tamamen sizin keyfinize kalmış. Biz badem kullanacağız. Damla çikolata kullanacağız. İsterseniz ceviz kullanabilirsiniz. En çok yakışan bununla ceviz. Cevizli brownie daha çok tercih edilenler arasında. Bademlisi de güzel. Çikolata parçalısı da güzel.
Hepsi sevdiğimiz, takdir ettiğimiz arkadaşlar.
Evet. Aynen öyle. Evet, şimdi üstünü süsleme zamanı geldi.
Damla çikolata.
Damla çikolatayla birazcık şenlendireceğiz. Ve birazcık da badem. Aralara badem sokuşturacağız. Böyle lep lep lep.
Şimdi arkadaşlar biz bunu fırına atıyor.
Nasıl bir fırına atıyor ama? Atıyor.
yüz yetmiş beş derecede ısıtılmış, önceden ısıtılmış fırına otuz dakika süresi boyunca pişmek üzere gönderiyoruz.
Önceden ısıtılmış.
Brownie'miz pişti.
Pişti.
Şimdi
Borcamdan çıkardık. Biraz soğuttuktan sonra ters yüz ettik. Tahtamıza aldık kesmek için.
tam
Yarısı bademli, yarısı çikolatalı.
çikolatalı, damla çikolata
Brownie'lerimiz oldu. Kestik ve bunları biraz sonra ne yapacağız?
hüpleteceğiz.
Bu tarifimizi denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Hiçbir sakınca yok bizim için yani.
Çok da güzel tam kıvamında brownie olmuş.
Aynen öyle. Bakalım.
Tadına bakmak ister misin?
Dışı böyle biraz çıtır, içi de hafiften nemli. Tam bir brownie.
Gerçekten brownie.
Gerçekten gerçek brownie.
Bol çikolatalı brownie'miz hazır. Siz de tarifimizi beğendiyseniz bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evde uygularsanız eğer bize de onun fotoğrafını çekip Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan, YouTube'dan yazabilirsiniz.
Instagram'dan pişirmece. Instagram'dan
Fotoğraflarınızı bekliyoruz. Eğer sizin de yapmamızı istediğiniz başka bir tarif varsa lütfen bize yazın.
yorum olarak aşağı yazabilirsiniz.
Bizden bu kadar. Herkese sevgiler.
Afiyet olsun.
Bye bye.